Ben daha doymadım.
Oha doymadın mı sen oha, yetmedim mi sana düş patla düş, yaktın öldürdün beni valla oha.
Şunun tadını bilenler bir kalp atsın lan oraya. Of. Hay maşallah var ya. Vay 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 vay. Şuna bir bak, şuna bir bak. Anne!
Vallenin adı Mersin, vay Mersin. Beklerim müşteri gelsin. Beklemekten usandım. Allah cezanı versin aman. Ne vuruyorsun kız? İçimde dedim, sana demedim. Allah Allah, bir de gülüyor. Elinde ağırmış valla, bir şey de benzemiyor ama hoş geldin. Cüzdan düştü. Mesela yani. Ne bileceğim kız sana? Ha 2 lira mı alacaktın? Bana bir daha vursana, çok iyi vuruyorsun.
Ne kadar burası?
Alo, sigara bırakma hattı buyurun. Abi nasıl bırakamıyorsun ya? Abi ilk önce kafanda bitireceksin. Tabi. Tamamen psikolojik. Ben bıraktım diyeceksin, bırakacaksın. Tabi abi, evet.
Lades bitti tatlım. Artık aklımda değilsin.
Gelin geldi kalkmıyor, işe güce bakmıyor, internetten çıkmıyor. Bunun sonu olacak, fenomen mi olacak, fenomen mi olacak?
Son pişman ne yara her şey.
Kardeş, Konya'nın döngüsünü anlat bana.
Kardeşim doğarsın, etli ekmek verilir. Büyürsün, sünnet olursun, etli ekmek verilir. Evlenirsin, etli ekmek verilir. Ölürsün, etli ekmek verilir.
New York'ta.
Hamburgeri sever misin?
Evet, kulağa hoş geliyor.
Konya'da.
Etli ekmeği seven niye?
<laughs>
Anno ne din?
Dengem bozuldu, ayakta duramıyorum. İçirmeyin bu zıkkımı, yerimde duramıyorum.
Ulan bitti hayaller.
Uyan. Gitti zalimler uyan. Çok sabrettik dayandık. Sağım solum yalandı. Meğer koy.